Merhaba.
Merhaba.
Ne haber? Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Yarın akşam ne yapacaksın?
Bir şey yapmıyorum, evdeyim.
Yani öyle dışarı çıkma planı falan yok.
Hı hı, yok.
Seviyorsun evde olmayı.
Yani.
Yani ben de severim. Yani evde olmayı. Çıkarım ama bazen. Yani öyle arada sırada geceleri falan.
Yani tabii, arada iyi oluyor.
Yani. Yani. Niye gülüyorsun?
Sen bana bir şey mi söylemeye çalışıyorsun?
O kadar belli oluyor mu ya? Yarın akşam benimle yemeğe çıkar mısın?
Olur.
Güzel. Saat sekizde alırım seni o zaman. Yani inerim aşağı.
Tamam, anlaştık.
Anlaştık.
Güzel bir şey oldu.
Ha?
Otur. Otur çabuk anlatacaksın. Çabuk hadi. Ne oldu?
Ya Toprak benim üst komşum.
Ha?
Yarın akşam yemeğe çıkalım mı dedi.
Ee?
Ya ne? Bilmiyorum ki bu bir randevu mu? Yani yoksa normal bir teklif mi? Ee, gerçi böyle özel bir şey gibi geldi bana çünkü utana sıkıla söyledi, anladın mı?
Hmm.
Hani öbür türlü olsaydı Feride akşam yemeğe gidelim falan derdi. Ha, sence ne diyorsun?
<laughs> Feride, sen aşık mı oldun?
Ay Serap abartma Allah aşkına, sen de ne alaka?
Kızım suratının şu haline bir bak.
<laughs> Ne?
Gülmekten ağzını toplayamıyorsun. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok hoş çocukmuş.
Aa.
Ne var canım? Camdan baktık herhalde.
<laughs> Çok hoşsun.
Sen benim soruma cevap ver. Aşık mı oldun?
Ya olmamam lazım aslında. Daha yeni ayrıldım Vedat'tan. Ama işte yani Toprak ne bileyim doğru adammış gibi geliyor, anlıyor musun? Acaba hemen evet demese miydim? Şöyle biraz naz kapris falan mı yapsaydım ha?
Ya saçmalama be. <laughs> Ayrıca onlar evlendikten sonra oluyor tatlım.
Ha, evet doğru.
Ne oldu?
Ay bir dakika. Ben şu anda en önemli şeyi unuttum.
Ne oldu Feride?
Ya ben yarın ne giyeceğim?
Ay Feride.
Ne ay Feride?
<laughs> Buluruz.
Yani bir şeyler buldum ama şuna bak bakayım be.
Bakayım. Yok bu olmaz. Hı hı. Ötekine bakayım.
Bak bunun rengi güzel.
Ay hayır Feride, bu çok demode.
Aa.
Hayır bu olmaz.
Ay ciddi misin? Ben hiç anlamıyorum o zaman. Ya bunu da getirdim ama...
Hmm. Ben bunu nereden hatırlıyorum?
Ya işte Vedat'la nişanlanırken giymiştim bunu.
Ay hayır Feride, bu olmaz. Yeni başlangıçlara yeni elbiseler lazım.
Alışverişe çıkayım o zaman.
Evet.
Tamam çıkarım. Ay ben niye bu kadar heyecanlandım ya? Alt tarafı bir yemeğe çıkacağım. Aa.
Belki de sadece bir yemek değildir.
Nasıl yani?
Bilmem. Belki çocuk ciddi bir şeyler düşünüyordur.
Ay yok artık. İlk buluşmada.
Ama çok romantik olmaz mı ya?
<laughs>